Merhaba canlar. Bugün tüm aşamaları ile içli köfte yapıyoruz. Soğanları küp küp ince bir şekilde doğrayalım. Önceden ısıttığımız tavaya kıymayı ekleyip yüksek ısıda suyunu bırakıp suyunu geri çekinceye kadar karıştırarak kavuralım. Kullandığınız kıymanın yağ oranına göre sıvı yağ ve tereyağı oranını arttırıp eksiltebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 200 gram tereyağı ekleyelim. Sıvı yağ ve tereyağını ekledikten sonra küp küp doğradığımız soğanları ekleyip tüm malzemeyi kavurmaya devam edelim. Kıymanın içine eklediğimiz soğanlar da kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı salça ekleyelim. 2 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kişniş, 1 çay kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 2 çay kaşığı tuz ekleyelim. İçli köftenin kavrulan iç malzemesini soğumaya bırakalım. 1 çay bardağı tel şehriyeyi uygun bir kaba alalım. Tel şehriyenin üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Üzerine kapak kapatıp 10 dakika dinlendirelim. Uygun bir yoğurma kabına 3 su bardağı ince bulguru aktaralım. 1 su bardağı irmik ekleyelim. İnce bulgur ve irmiği elimizle karıştıralım. Oda sıcaklığındaki 2,5 su bardağı suyu ekleyelim. Bir kaşık yardımı ile malzemeyi karıştıralım. Yoğurma kabının üzerini kapatıp 20 dakika dinlendirelim. Dinlenip yumuşayan ince bulgur ve irmiğin üzerine 3 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kişniş, yarım çay kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı pul biber, 3 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı salça ekleyelim. 1 tane tüm yumurta, 1 çay bardağı unu ekleyelim. Sıcak su ile ıslattığımız tel şehriyeleri ekleyelim. Yarım limonun suyunu aktaralım.
Tüm malzemeyi yoğurmaya başlayalım. Yoğurma işleminde unu azar azar malzemeye ekleyerek yoğuralım. Oda sıcaklığındaki suyu ara sıra malzemelerin üzerine hafif bir şekilde serpiştirelim. Tüm malzemeyi en az 25 dakika yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurun üzerinin kurumaması için hafifçe ıslatalım. Elimizi ıslatmak için bir kase içerisinde oda sıcaklığında su bulunduralım. Parmaklarımızı ve avuç içini oda sıcaklığındaki su ile ıslatalım. Cevizden biraz daha büyük parça alıp avuç içi ile yuvarlayalım. Yuvarlayıp biraz da yassılaştırdığımız hamuru işaret parmağı ile bir çukur oluşturalım. İçli köfte hamurunun yan duvarlarına baskı uygulayıp yan duvarların incelmesini sağlayalım. Baş parmak ve diğer parmaklarımızla şekil vermeye devam edelim. Elimizin ıslak olması önemli. Elimiz ıslak oldukça köfte elimize yapışmayacak ve istediğimiz şekli vermek daha kolay olacaktır. Şekil verdiğimiz hamurun içine iç malzemeyi aktaralım. İçli köfte harcını ekledikten sonra birkaç damla su damlatalım. İşaret parmağı ve baş parmağın bir çember oluşturacak şekilde birleştirilmesiyle açıp kapatarak içli köfte hamuruna şekil verelim. Ağzını kapatalım. Fazlalığını alıp dikkatli bir şekilde hafif baskı uygulayıp yuvarlayalım. Bu ölçüler ile 40 tane içli köfte çıktı. Derin bir tencerede su kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yarım limon suyu ekleyelim. Tuz ve limon suyu eklediğimiz kaynayan suyun içerisine içli köfteleri ekleyelim.
İçli köfteleri 10-12 dakika orta ısıda pişirelim. Köfteleri çok fazla karıştırmayalım, dağılmaması için ara sıra karıştıralım. İçli köfteler piştiğinde suyun yüzeyine çıkacaktır. Köftelerin piştiğini buradan anlayabilirsiniz. Bir süzgeç yardımı ile pişen içli köfteleri tencereden uygun bir tabağa alalım. Afiyet, şifa olsun.